Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni bir site tanıtacağım. İsmi STYDOX. E, site açılalı daha bir gün oldu. Buradan Dogecoin kazanabilirsiniz. Ben şimdiden yatırmaya başladım. Aşağı açıklama kısmına bırakacağım linkten giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra bu ekrana çıkacaksınız. Bu ekranda sağ üst köşede yuvarlak dönen bir şeye basacaksınız. Buraya ben temsili olarak rastgele harfler yazdım. Siz de buraya e, Dogecoin yatırma cüzdan adresinizi buraya yapıştıracaksınız ve girişe tıklayacaksınız. Giriş yaptıktan sonra bu ekrana çıkacaksınız. E, ben daha şu ana kadar iki nokta otuz dokuz kazdım. E, hızım da bin dört yüz altmış sekiz ve şu history'de ne kadar yatırdığım gözüküyor. Şu anlık o kadar yatırabildim. E, buradan Finance'a girip nereden yat-, nasıl yatıracağınızı göstereceğim şimdi. Buradan istediğiniz bir tane coin türünü seçeceksiniz. Ben Tron'dan yatırdım. Siz de Tron'dan yatırabilirsiniz. Bana mantıklı olan o. Buradan cüzdan alanına basıyorsunuz. Ve bu kodu kopyalıyorsunuz. Tron X'inizi buraya atıyorsunuz. Buraya attıktan sonra, e, en geç on dakikaya ulaşacak ve hızınızı arttıracak. Ve daha hızlı kazmaya başlayacaksınız. Ee, yine söylüyorum, bu yatırım tavsiyesi değildir. Kendine güvenen girebilir. Ben kendime güvendim ve yatırımımı yaptım. Siz de kendinize güveniyorsunuz, yapabilirsiniz yatırımınızı. Videom bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.